Merhabalar. Gemi yapımı alanı altında yer alan dallarda dünya denizcilik standartlarında sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmektedir. Gemi yapımı alanı çelik gemi yapımı, gemi boru donatımı, tekne ve yat yapımı dallarında eğitim vermektedir. Gemi yapımı alanında mesleki gelişim, teknik resim, temel gemi yapım teknikleri gibi alan ortak derslerin yanında gemi yapı elemanları imalatı, gemi boru devreleri resmi, gemi makine tesisat donatım, tekne ve yat yapım teknikleri gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Bu alandan mezun olmuş elemanlar gemi inşaat sektörü içinde dizayn bürolarında, devlete veya özel sektöre ait tersanelerde üretim, tasarım, montaj, bakım ve onarım alanlarında çalışabileceği gibi montaj işlemleri, güç ve hareket iletimi, çelik yapı, tekne ve yat endüstri gibi geniş bir çalışma alanı bulurlar. Bu alanda eğitim alacakların deniz taşıtlarına ilgili üst düzeyde genel yeteneğe ve sayısal düşünme ve çizim yeteneğine sahip, şekil ve uzay ilişkilerini algılayabilen, el becerisi gelişmiş, ince ayrıntıları algılayabilen, yönergeye uyabilen, mekanik yeteneğe sahip, matematik ve fiziğe ilgi duyan ve bu alanlarda başarılı kimseler olmaları beklenir.